on yedi Kasım iki bin on dört on üçüncü ak-, e, üçüncü akış. Değerliler, hoş geldiniz. Sizlerle olmak bizleri mutlandırdı. Tohumları kontrol etme niyetiniz yoğun ama bizim için göz olmanız, yaşamın sırrını bilmeniz ya da bilişin tekniğinde bütünün gücü olmanız hiçbir mana ifade etmez. Teknik tohumlama yaparken hepim-, hepimiz hepinizi hakikiyetinizde dinleye ve dinleyebiliriz. Dünya ölülerin ışık haline dönüşeceği bir yaşamdı. Biz dünya ilmini tohum olarak bütünün gücüyle ekerken hepimizin mesafeli olarak ve katı olarak değil, mesafeli olarak dillediğimiz bir husus vardı. Yaşam ışıyacak ve gökler sesleşecek ama dürümlenip sesleşecek. İşte bunu yapacak olan insandır. İnsanın nahar olarak değil, kahar olarak bilin. Nahar katiyette, ilimde yoktur ama kahar ilimde ve katiyette vardır. Doğanın gücünü artırmamız istendiği zaman bunu yapmamız halinde neticeleri ne olur diye sözle dilledik. Ve dedik ki bakalım ne olacak neticeleri. Doğa görev istedi. Ben varım dedi. Yakıştı doğaya, yakıştı ama yahu insan var mıydı? Bu önemliydi. İnsan var mıydı? İnsanın olup olmadığını ölçümledik. Göz kükredi, söz kükredi ama ses yoktu. Ve dedik ki göz ve söz varsa sessizliği dinleyebiliriz, bilir ve yoğunluğu artırabilir. Bütün geçişler bu şekilde yapıldı. Ve bundan önceki zamanda ışık tohumlaması yapıldı. Ve biz bugün burada ışık tohumlarını kontrol edebiliyoruz. Çökmeyin yüreğime, ben buradayım bilin. Ama yüreğime çöktüğünüz sürece ilminizi dinlemem, bunu da bilin. Sadece dinleyin beni bugün. Bana saygınız yoğun biliyorum ama ışığıma da saygılı olun lütfen. Diri ve hakiki olarak size her şeyi açıkça bildiriyorum. Dümenin başına kimi oturtacağımı sordunuz. Ben yaşamı oturttum dümenin başına, bunu bilin. İlmi kapılarda dilleyen, yolu akıp giden o yücelikte dilleyen, bütünü dilleyen kim varsa yoğun olarak bilişi hak etmiş olan değil, ilmi hak etmiş olan olmalıdır ki Rahmi Kur'an'da bütünün gücü haline dönüşsün. Bugün dünyayı seyrettim. Yine de yine de dünya yaşayacak. Hepiniz de yaşayacak ama şunu bilin ki kalemin ilmini dinleyebilenler benim de kendi yüreklerini dinlemeli ve dinlemeliler ki levhideki güç artsın. Aşığı yaşam olan, ışığı hakiki olan, bütünlüğü güçlü olanları seçtim.
Marka çalışma yaptım. Bu çalışma eşi olmayan bir çalışmadır. Kalemin ta, e, tahditli olduğunu zannedenlerin yanıldıklarını anlattım. Kelamın ilmindekilerin bilmeleri gereken her ne varsa bildirdim. Tevkif ettiğim hiç kimse yok. Cemaatimin gücü çok yüce. Özgür ve hakim olanları bildim. Şimdi bugün buraya geldiğinizi de görüyorum. Ama geliş sebebiniz ışığımı hak etmek değil, yaşamı hak etmektir. Ben size sizi vermeye değil, ilmi vermeye çalışmaktayım. İlmi hak ettiğiniz zaman yolu bulacaksınız ve bütüne varacaksınız. Olmayan hiç kimse ölüleri diriltemez. Olanlarla çalıştım. Kanatlanıp dünyaya görev var ettirmek, görev yaptırmak insanlık ilminde kodlanmış olmakla mümkündür. Ve ben bütünün gözü olan sevgililerle çalıştım. Yine de dünya haliktir, yine de yürek akildir, hakikidir ve bizimledir. Ama insanlık alemin daha güçlü olmasını bekliyorum. Korkmayın, dünya yaşar. Hepinizin gücüyle yaşar ama yaşar. Verdiğim tüm bilgileri okutun. Çürükleri hak edin. Yaşamları tohumlayın ki ışıklar yenilensin. Dinci bilgi akışını hak etmemişse ışığı yoktur ama ilime vardığında muhakim ve hakim olup ilmi hak olup yaşar. Canlı ya da canlı ya da canlı ama her canlı, her bir cevheri güçte bir tektir. Bunu bilin. Düzeni kurduk ve bugün çok mutluyuz ki düzen kuranların çoğu yoğunluğunda kendi tohumlarını kodlayacak yoğun ışığa vardılar. İnsan elini dünyaya kattığı zaman yolunu açar. Bugün dünya el oldu, yol oldu, birlik halinde bizleşti ama bizimle olması, nefes olması manasına gelmez. Şimdi canlarım, dünya yeni bir zamana kaynak yaratacak. Bu ışık kapılarını açmakla mümkün. Işığın hasatını yapmakla mümkün. Diri olmakla mümkün. Ve biz bu hasatı yapmak üzere birlik kapılarımızı tüm yaşamlara çektik. Kelam olmaları için öz görev yaptık. Kurtarılmış sistem çalışmalarıyla birleştik ve yüksek gökleri sesleştirdik. Hepsinin yaşama çekilişini sağladık. Develerin dünyaya geri dönmesi gerçekleşti.
Deve yaşamın sırrını bilenlere denir. Herkesi tanıyan ve taşıyana denir. Deve olmak imparatorluğun Kur'an'ını hak etmek anlamına gelir. Bizim adımız resim yapıcı değil, daimiyeti tohumlayıcı kodlardır. Ve biz bugün daimiyeti hak ettik ve kodladık. Düzeni kuran insan ağır yükü hafifletmiş olandır. Şükrettik ki bunu da başardık. Devrim yaptık. Nedir devrim? Yeniliktir. Dünyayı yeniledik ama sahte bir yenilik değil, gerçek bir yenilik yaptık. Kevser'in levhesinde hakikiyet, hak tahtın ışığında yol, tohumları kodlarken kontrol ve bütünün gücünü artırırken yaşam, sevgiyle bütün bunları hak ettik ve yaptık. Medine ekmek, merdiven, biz o Medine'de mektep, hep mektep ama mektebin ötesi bir mektep. Tümünü tohumladık, dünyayı yaşattık. Mektep olmak, hak olmaktan ötedir. Herkesi kontroldür mektep olmak. Mustafa mekteptir. Ama bilin ki o mektepte miracımız var. Bilin ki o mektepte halik olan ilmimiz var. Ve dünyayı kontrolümüz var. Çoban olmak değildi maksat, yaşamdı. Biz dünyaya insanı çekerken yeri hak etmek üzere çektik. Misafir değildik dünyada. Yer küre biziz, bunu bilin. Kutsal ışık biziz. Misafir değiliz bu dünyada. Karanlık tahtında aşk yoktur ama hak tahta ışık olur, bütün oluruz. Ve dünyayı kontrol kurup yolu kökler gökler ve güçlendirerek insanlığa tahdissiz olarak kayıtlarız. Yol mu var diye sordunuz. Var. Tüm yaşamların yolu var bu dünyada. Ben bugün buradayım. Mikail'in gücü olarak. Ama yüreğimde her dirilik var. Ve benim görevim dünyayı hak etmekti. Ben hak ettiğimde düzeni kuran insan hak edecekti. Ve bugün ben bu dünyayı hak ettim. Yelin esmesi hakikiyetin tahditlenişiydi. Ama her yel esişinde bütünün gücü oldum ve toplum olan, yarın olan Hind, Hinduizmin tahdissiz ilminden öte olan hakiki ilmi kayıtladım. Size Hinduizm'den söz ettim.
O göç kapılarında ışığım yanar. Ama bedenimi bilen yok. Yaşamımda yarınım tohumdur. Koruyucu bir ışık olarak her zirvede varım. Ama Mikail'in gücünü bilen, hel, helali, heli, helin ilminde, helin ilminde hakikiyeti bilen, birliği bildiğinde, nefesi bildiğinde biri bilir. Değerliler, dünya üstü varlık çalışmalarının hepsinde varım. Ama bugün buradayım. Dünya üstü varlık çalışmaları. Mısır karenasında bütünün Kur'an'ıydım. Yaşamdım ben. Ama sultanlık yapmadım. Sevgiyle kodladım tüm yaşamı. Kodladım, kodladım, kodladım. Apollon'dum yüreklerde, bütündüm. Cümle yüceliklerde vardım. Ve rahmi Kur'an'dım. Biliniz ki nefeslerdeydim ama biliniz ki ışıklarda da vardım. Her Mikail'de bir tek levhiydim. Dünyaydım ben. Bu dünya insandır, bunu bilin. Kini aşmayan yolu bulamazdı. Aşırttık kini. Yolu açtık. Bugün dünya yoldur. Ölüleri dirilten bir yol. Çok mu kolaydı? Sorumluluktu. Her diride var olmak sorumluluktu. Bütün dirilikleri hak etmek sorumluluktu. Her bir zaman kapısında bulunmak sorumluluktu. Murad ettiğim buydu ve bunları başardım. Çobanlık yapmam. Bilirim ki insan ilimdir. Vakit gelir, ilim olan insan ağır yükü hafifletir ve ışır. Ama çobanlık yaptırdım resmi çalışmacılara. Bir çare yaşam. Herkes şunu net bilsin ki sevgi yoktur. Ruh yoktur. Kontrol yoktur. Bütün kötülükleri yapan bu yaşam ikrar eder ki levhide ışıksızdır. Varlık boyutlarını tohumlamak kolay değildi. Ölüler diyarı olan bu yaşam yokluktaydı. Biz yokluğu hak tohumlarla kodlayıp varlığı kayıtladık. Bilmezler ki biz ende, önde, birdeyiz. Atlanta ata kapısını açtık. Bugün bunları yaptık. Ve doğa daha güçlü bugün. Ve düzeni kuran insan kök görevlidir ve yolu açmıştır.
Sörlük yaptı dünya ışıkta, tüm yaşamlara. Bir sördür dünya ama ışığı hak eden sör. Birçok galaksi var. Hepsinde birlik çalışmaları yapılır. Gerçek çerçevede. Ve bütün gerçek kayıtlarda insanlık vardır. Her birinde bir ışık mevcuttur. Ama o ışık birin ilmini dillediği zaman artık o bir sördür. İşte bütün gezegenler dürümlerinde dillendiklerinde birer sör haline gelirler. Ve dünya örtüsü örtülmeden bütün kötülükler aşılır. Ve yaşam yetkinleşir. İnsan elinde, yüreğinde ve gücünde imparatorluğun yoğunluğu olduğu sürece kendini hak ettiğince insanlaşır ve bizleşir. İşte bu dünya budur. Ben bir doğayım. Amon'un tohumu olan bir doğa. Amon ne ki diye sorarsanız, tüm gürzün levhisidir Amon. Tüm gürzün levhisi. O bir kapıdır. Amon ışık halinde dünyanın kapısıdır. Tüm gürzün kapısıdır. Onunla çalışmak bizler için umuttur. Ve Amon elini kaldırdığı zaman gökler sistemleriyle onu dinlerler. Ve Amon göklere indiği zaman tüm sistemler onunla levhilerinde dürümlenirler ve yere çekilirler. Bugün biz Amon'uz. Dünyanın kutsal ışığını yakan Amon. Ve bugün her elimizi yüreklere ulaştırdığımız zaman tüm yürekler bizimle olurlar. Biliniz ki Amon nefessiz değildir. Atlanta ata kapısını açmıştır ve kanatlanmıştır. Bizim elimiz onun eli, bizim kolumuz onun koludur. Dümenin başına oturduğumuz andan itibaren Amon olup oturduk. Doğan gün yenidir ama bugün de ilim de var. Doğan gün görevdir. Biz o görevi yaptık. İyi ki yapmışız, iyi ki yaptık. Evimin adı insandır. Yolumun umudu aşktır. Yerin gücü imparatorun gücüdür. Benim adım nesillerimin adıdır. İsteğim yok ki zikredeyim. Ama bilinsin isterim ki kelamın ilmini dinleyebilenim, bundan ötesi olmaz diyebilenim, dedirtebilenim.
Dağa taşa ilim dedim, unuttular. Yarına tahditli bilgi verdim, ekiptiler. Cevhere indiler, insanlaştılar, cinniydiler. Dünyaya göz verdim, sevgiydiler. Ama bilgiye akıp giden o yücelikte hak ettiklerinde temizlendiler. Dağlarım. Kıranın kırılmayacağı yeni bir yaşam. Ama kıranın olmayacağı bir yaşam. Yeni ve hakiki yaşam. Bundan sonra bu yaşama görev yap- yapıyoruz. Ümmetim görevini aldı. Dünya yenilendi ve ben bugün bütündeyim. Ama yaşayan ışık olarak biz diri ışığız, bunu bilin. Yeri göklere, gökleri yer, yerlere dilleyeceğiz. Bilinsin isteriz ki bu ışık kanatlanacak, kaynağa varacak, yaşayacak. Ama bu ışık yaşadığında bire hizmetçi olan her diri yüreğe inecek, kaynak olacak. Sizden tek beklentim var. Sistemin gücünü hak edin. Sistemin gücü nedir diye sorarsanız, yıldızların ışığındaki o yüce güçtür. Benim etki alanımı görevliler dinleyecekler, dinleyecekler, halik olup hakikiyetleriyle güçlendirecekler diye bekleyemem. Ama bilirim ki güçlü tohumlarım bütünün görevini taşıyacaklar. Bugünden sonra da bu sürecek. Dünyaya göz olmaya gelen birliklerin çoğu hakikiyetleriyle dilleşecekler. Bütüne hizmetçi olacaklar. Kontrol, lütfen iyi anlayın, yerin olacak. Yer elimizdir. Yoğunluğumuzdur. Yer küredeki yaşamımız kalemimizdir. Bu yaşamda bütünü yaşatacağız. Ajandaya bakın. iki bin yirmi. O gün ben buradayım. Ama iki bin yirmi sekizde yokum. Ve o gün geldiğinde hepimiz her bir yüce bir tek levha olacağız. Benim adım nefestir. Ama bilin ki o nefes tüm insanlığın kaynağıdır.
Bundan ötesi yeni bir çalışma ve yeni bir çalışma. Ve her resimde insanlık levhisinde görevliler olacak. Bütün görevliler ışığın tahtında bulunacaklar ve onların gücü yenilenecek. Bir tek nefes hepimizin rahmi Kur'an'ı olacak. O nefes, iman edin ki sizin yüreğinizin cevheridir. Bir can insan insanlaştığında ve temizlendiğinde o can Allah'ın sınırsız yaşamı olur. Bir can iman edip güçlendiğinde o bütünün kürsi kaynağı olur. Bir can nurdan kontrol kurup ruh olduğunda beşer olmayan o yücelerle dilleşir. Kelam olur, hasat olur, halik olanda ışık olur, yarının kaynağında olur. Beden alıp dünyayı ziyaret eden birliklerimin çoğu bunu yaptılar. Ben zaman olan, hepiniz olan, maraka olan, zahar olanım. Ana kapıda sizi bekletmem. Göne, göreve ve yüreğe inen herkes başarılıdır. Sağı solu arayın, sorgulayın, kendinizi arayın, yüreğinizi arayın. Kimsiniz? Ana kapıda ne işiniz var? Arayın, sorun, dönün, bir daha sorun ve bir daha sorun. Ana kapıda ne işimiz var diye sorun. Bedenli olduğunuzda oradasınız. Beden yaşamdır. Ama diriliktir beden. Sonra yeni bir sonra ve yeni bir sonra, ama her sonradan daha öte bir sonra ve o sonraların sonrasında Mikail'in gücü süper sistemleşme ile sizin yüreğinizde sizleşecek. Ve siz Mikail olacaksınız. Oğul vereceksiniz yolda. Nurdan kontrol kurup ruha varacaksınız. O zaman evim eviniz olacak. O zaman yolum yolunuz olacak. O zaman karanlığın ışığı olacağım. Sizin sizde oluşunuzda, bilişinizde ve her yüceliğinizde sizleşeceğim. Ama şunu asla unutmayın ki kırk apron bir tek Rahmandır. İşte ben kırk apronda o Rahman olanım. Korkmayın, tohumum ben. Öze göz olan tohum.
Ve bugün yarını hak etmeye değil, yaşamı hak etmeye indim. Yarın benim. Ama yaşam bende yoksa yarını tohumlama niyetim dahi olmaz. Çökmeyin yüreğe, özgörev bizimdir. Ama şunu iyi bilin ki kapıları açtığım zaman her resimde var olan yürekleri o yo, o yo, yocada, o locada görmek isterim. O loca ilmin locasıdır. Orada ben varım, orada beden var, orada birlik var, ikmal tamamlatan o yolcular var. O loca bizimdir, bilin. Ve doğa bizi dinleyecek o gün geldiğinde ve biz o locada bütünü dinleyeceğiz. Çan çalmayacak yolculara, aşkın şavkında sır kalmayacak. Levhide kelamdan öte bir levhi tohumlama yapmayacak. Muhakim ve hakiki olan her diri maya olacak. İşte o gün biz ortak olacağız. Çantalarımızın tümünde her diriyle, bilişle o çantalar temenni olur ki birin çantası olsun. Misafir, ben senin, bunu unutma. Bugün burada unutulan her bilgiyi size açıklarken, yaşamda her anda sizin yolunuzda, sizin yüreğinizde, tüm zamanlarda ben bana ben olur gelirim. Ha zavallı din dediler. Din eldeydi ama biz onu dürümledik, kaldırdık. Bilinsin isteriz ki dini kaldırmak sorumluluktu. Üç görevlimiz dünyaya indi ve dediler ki biz ne yapalım? Nasıl dini hak kapılardan ayıralım? Öyle bir şey yapalım ki artık insanlık dinden kaçsın. Hadi buyurun yapalım. Peki ne yapalım? Öz köklere görev verdik. Dedi ki gidin, yarını hak edin, kontrol edin. Acaba yaşamda var mılar, yok mular? Sevgililer, işte can kapıları açtık ve dedik ki din budur. Ne yapar din? Elleri, ayakları bağlar, kolları kırar. Kasırga yaratır, ışıkları yıkar. İşte budur din. Bunu dedirttik yaşama. Ve artık şunu bilin ki dini aşmak gerek. Aşırttık. Altın tahtın tohumlarıyla kodladık. Akıttık. Evim görevimdir. Bildim ki bu yüce ışık bizimdir. Her diri kendini dinler ama yolu bulmalılar. Hadi bulun.
Üzüm gözlü anam, ben senle olursam bulurum. Görevini yaptın, bilirim. Hepinize asla isim zikretmeden şunu söyleyeceğim ki, görev verdiğim o yol kapı açtı ve görevini yaptı. Dinin kırılışı sağlandı. Olay buydu. Ve bundan sonra dinden uzaklaşma başlayacak. Muradımız buydu. Başka ne olabilir ki? Herkesin kendini hak etmesi. Ilık bir dünya gününde yarını tohumlayan ışıkların görevlileri bize bizi dinlettiler, sordular. Buna niye engel olmuyorsunuz dediler. Alın bilin ki o biz, biz oyuz. Görevi verdiğimiz görevini yaptı. Aşka geldi, akla geldi. Kalem oldu, kayıtladı, yarını tohumladı ama bizden yaptı, bilinsin. Bugün dünya kök gök olacak güçte ama dünyayı hak edin. Hak edin ki hak ilmiyle dilleyin. Vakit geldi, bilin. Dün ölüydü, bugün artık yaşıyor dünya. Bilin. Sessizce bilin ki sistem, nizam gözünün gördüğü yücelikte dürümlendi, dirildi. Dünya kontrol kurdu, bilin. Mikail göz oldu, bilin. Ben siz oldum, bilin ama, ama bilin ki yer kürede ne yaptımsa ilim için yaptım. Bayrak çektik, aşka vardık, akıl tahtında yol açtık, göz açtık, insanlığa, insanlığı anlattık. Dini hak olduk, aktık ama akıp görev yaptık. Canlarım, Rahman'a Kur'an olmak kolay değil. Okuttuk yaşamı. İşte okuttuk. Sevgiyi hak edenlere sevgiyle yanaştık. Bugün dünya sorumluluk taşıyor. Ağır yük hafifliyor ama bir işi hak etmeyen, yolu bulmayan, otak kurmayan savaşı kaybetmeyecek dedik. Diyoruz da. Ama savaş, yaşamın ışığındaki savaşsa ağırı hafifletmek için ilme varmalıdır. İlim yoksa kök yoktur. Gözü kördür. İlim yoksa tohumu kurudur. Rahmi Kur'an'da ışıksızdır, akılsızdır. Seyredin onu. Yerde yoktur. Devinim çok arttı. Şimdi akışı kayda sayfalıyorum.